Odak noktasından mutlu akşamlar, iyi haftalar değerli izleyenler. Uzun bir süre, aylardır, tabii yirmi iki ay boyunca özellikle müzakereleri odak noktasında işlemeye devam ediyorduk. Etmeye de devam etmeyi ümit ediyoruz. Ancak görünen o ki Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, ki çözüme en yakın lider olarak Rum tarafınca değerlendirilen Cumhurbaşkanı seçildiği tarihten itibaren çözüme daha yakınız mesajlarıyla medyada e, sayfalarca röportajlarla, değerlendirmelerle yorumlanan Cumhurbaşkanı Akıncı bile artık e, gerçekten sabrının sonuna gelmiş gibi görünüyor. Biz bu izlenimi edindik. Kısa bir süre önce Pakistan'a hareketinden hemen önce bir basın toplantısı düzenledi Cumhurbaşkanı Akıncı ve Rum liderin Türk tarafına yönelik azınlık statüsü şeklindeki yorumlarını eleştirdi. kırk dokuz yıl devam eden müzakere sürecinin ardından yirmi iki yıllık liderler e, süreciyle beraber geldiğimiz nokta bu. Rum lider Türk tarafını azınlık olarak gördüğünü resmen bir kez daha ifade etmiş oldu. Cumhurbaşkanı Akıncı'ya sorduk ve Sayın Cumhurbaşkanı Akıncı, lider, Rum liderin hatasından geri dönmesini daha ne kadar bekleyebiliriz? Bir tarih verebilir misiniz diye sorduk. Cumhurbaşkanı Akıncı bir tarih veremeyeceğini ama hatalarından geri dönülmesi çağrısını yapmaya devam edeceklerini söyledi. Anlaşılan o ki önümüzdeki bir yıl, yani güneydeki Cumhurbaşkanlığı seçimine kadar müzakere masasının yeniden toplanması biraz zor gibi görünüyor. Belki de Türkiye'deki referandumun öncesinde zor gibi görünüyor. Bekleyip göreceğiz. Peki biz müzakerelerin yeniden devam etmesini mi bekleyeceğiz odak noktasında? Tabii ki değil. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dimdik ayakta durmaya devam ediyor. Bugün Güzelyurt Hastanesi'nin temel atma töreni gerçekleşiyor. Yatırımlar yapılmaya devam ediyor. Belki istenilen hızda ya da gelişim sağlanamıyor ama bir şekilde devam ediyor ülkede yatırım yapılmaya. Ülkemin de, ülkenin de en önemli sektörlerinden tabii ki turizmi de konuşmaya devam edeceğiz. Konuyu da turizme getirmiş olduk buradan efendim. Evet, bugün çok değerli bir konumuz var. Ülkenin en önemli turizm e, markalarından biri olan Merit Otellerinden Lefkoşa Merit Otel Genel Müdürü Sayın Mine Gürses'le beraberiz. Turizmi gündemi konuşmaya çalışacağız. Mine Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. <clears throat> Sesim için özür dilerim. Biraz hem öksürük var hem de biraz yorucu bir haftadan çıktık Merit Lefkoşa olarak. Ee, şimdiden tüm seyircilerimizden ve dinleyicilerimizden özür diliyorum.
Estağfurullah diyelim. E, teşekkür ederiz vakit ayırıp katıldığınız için efendim.
Ben teşekkür ederim.
Turizm önemli. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en önemli sektörlerinden biri, lokomotif sektörlerinden diyebiliriz.
Evet.
E, A'dan Z'ye ülkeye pek çok alanda artısı var, artısı var ve artısı var.
Evet.
E, bilmiyorum eksisi var mı? Ama turizm sektörünün de her daim e, ne yazık ki sorunları devam ediyor. E, pek çok konuda sıkıntılar yaşandığını biliyoruz. E, sizin de son dönemlerde e, dile getirmiş olduğunuz açıklamayla, basın açıklamasıyla dile getirmiş olduğunuz e, sıkıntılarınız var ama genel itibariyle isterseniz turizmi konuşmaya geçtiğimiz yıldan bu yıla ve yeni sezondan beklentilere e, geçerek başlayalım. Zor bir yılı geride bıraktık.
Çok zor bir yıl.
Yeni sezondan beklentiler nedir? Geçtiğimiz yılı telafi edebilecek miyiz? Nasıl bakıyorsunuz?
Ee, şimdi turizm bana göre iğneyle kuyu kazmak gibi. Artı hele Kıbrıs'ta turizm yapıyorsanız taşıma suyla değirmen döndürmek gibi. Çünkü biz bir adayız. Ee, hele şu dönemde muhteşem bir adayız. Her tarafımız çok güzel. Ancak bizi dış dünyaya bağlayan iki yol var. Deniz ve hava yolu. Her şey e, Türkiye'deki ve dünyadaki hareketlere göre çok etkileniyor. Mesela şimdi e, bazı hava yolları e, seferlerini azalttılar. Yani Türkiye'ye olan bağlantılarımızı azalttılar. Bu iyiye işaret mi? Tabii ki değil. Yani turist akışının e, veya buraya talebin azaldığını gösteren bir ibare. Ancak <clears throat> haklarını teslim etmek gerekir ki şimdiki Turizm Bakanımız ve özellikle Müsteşarı e, İsmet Bey e, çok çalışıyorlar. Yani olumlu e, etkilerini alıyoruz çalışmaların. Bakın e, Şubat ayının iki hafta önce şey vardı. E, turizm fuarı, EMITT Turizm Fuarı vardı İstanbul'da.
İstanbul'da, evet.
İnanın birçok firma, birçok acente katılmadı. Yani e, o kadar tenhaydı ki mesela oranın çok zengin bir yiyecek içecek e, malzemeleri standı bölümü vardı. E, arkadaşlar gitti ve hayal kırıklığına uğradılar. E, geçtiğimiz haftada, hemen bitirdiğimiz hafta sonu da MICE Fuarı vardı. İstanbul'da yine. Her zaman iki kat olarak düzenlenirdi bu fuar. Ee, ancak hepsi tek kata indirilmiş bu sene. Yine Anfaş Fuarı vardı Antalya'da, yiyecek içecek fuarı. Ona da <clears throat> aşçılarımı ve yiyecek içecek müdür yardımcımızı gönderdik. Hiçbir şey yoktu. Gidiyor yani e, onlar da tek kata indirmişler. Bunlar iyi şeyler, iyi hareketler değil.
Ee, tabii ki Türkiye'de olan hareketlerin e, veya hareketsizliğin diyelim bize etkileri çok oluyor. Geçen seneki aldığımız darbeler e, e, havaalanından başladı. Atatürk Havalimanı e, saldırısından başladı.
Saldırılar.
E, Beşiktaş saldırısıyla devam etti. E, ve yılbaşında da malum e, çok ünlü bir gece kulübüne yapılan meşhum saldırı. Şimdi bu saldırılar olduğu zaman, terör olayları olduğu zaman <clears throat> veya e, İstanbul'a aşırı kar yağdığı zaman, tabii bize en çok gelen İstanbul, hemen seferler iptal ediliyor. Dolayısıyla yolcular gelemiyor. Ee, özellikle hele hafta sonuna rastlamışsa e, Kıbrıs'a doğru hemen iptaller gelmeye başlıyor. Anında ve e, kar önemli değil. Ama terör olaylarında etkisi haftalarca sürüyor. İnsanların kendine gelmesi, korkması, dışarı çıkmaması, bırakın e, şeye e, seyahate çıkması, e, evinden çıkmaya korkuyor insanlar. Dolayısıyla biz bunlardan turizme gönül verenler, otelciler de aynı şekilde etkileniyor, acenteler de aynı şekilde etkileniyor, hava yolları da aynı şekilde etkileniyor. Hava yolları müşteri taşımayınca, acentelere iptaller gelince otellerde boş kalıyor. Tüm oteller çok etkilendi. Kıbrıs çok etkilendi bundan. Ee, bu sene e, Ocak ayını da biraz böyle şey geçirdik. Ama Şubat'tan, Şubat'ın ikinci yarısına itibaren büyük bir kıpırdanma başladı. E, hafta sonları özellikle e, neredeyse yüzde yüz doluluklara varıyor e, yoğunluklar. Benim otelim bile aynı şekildeydi. İnşallah böyle gider Mert'cim. Yani tabii ki yine aynı şeyi söyleyeceğim. Ekonomi bir zincir halka. Yani bir ülkenin ekonomisi zincir halkalardan oluşmuş. Biri iyi çalışır, biri iyi çalışmazsa olmuyor. O tekerlek dönmüyor. Her şeyin iyi olması lazım. Tamam, oteller iyi hizmet veriyor ama bu yanda çevre çok pis. Ay, şuraya gelirken yani inanamadım. Epey zamandır gelmedim bu sanayi bölgesine ben. Yani her taraf çöp içinde. E, yollar aynı şekilde. Yani temizleniyor, gene insanımız atıyor. E, her taraf neredeyse bütün Kıbrıs Girne bir inşaat şantiyesi halinde, inşaat artıkları. E, İşte elektrik kesintileri çok etkiliyor, su kesintileri çok etkileniyor ki inşallah bundan sonra en azından su kesintisi olmaz. Ee, Anamur suyu geldiği için.
Evet.
Öyle.
Ee, şunu sormak isterim. E, zaman zaman bunu sadece Lefkoşa'da değil, Girne'de ya da başka bölgelerde de yaşayabiliyoruz ama bir misafiriniz ya da ağırlamış olduğunuz bir misafiri şöyle bir çevreye ya otelinize ya da otelinizden bir yere transfer ederken ya da eşlik ederken kendilerine zaman zaman e, tırnak içinde sormak istiyorum. Utandığınız ya da yüzünüzün kızardığı anlar oluyor mu yani çevreyle ilgili olarak veya?
Ay, utanmaz mı insan? Yani utanma, utanmaz mıyız? Doğaya bakıyorsun mis gibi. Yemyeşil, hava güzel, deniz güzel, su e, tarlalar yemyeşil, sarı çiçekler açmış. Yol kenarlarında aramadığın yok. Her şey yol kenarlarında. Şişeler, kağıtlar. Adam yolun ortasına bırakıyor paketini, durdurmuş arabasını, naylonu bağlamış, yolun kenarına bırakmış. Yani bunlar görmek istemediğimiz manzaralar bizim.
Turizmcilerin hep benzer çağrıları var yıllardır e, çevrecilerle birlikte e, çevre düzeni, çevre bilinci noktasında. E, bu çağrılara ne kadar yönetimlerden, idarelerden, belediyelerden olumlu yanıt oluyor?
Şimdi yani şöyle de konuşmak lazım e, sevgili Mert.
Yani etkileyebildiniz mi
İnsanlar her gün temizlese, yani insanımız kendini eğitmesi lazım. Yani tabii ki belediyelerin görevidir bunları temizlemek ama yani insanın da görevi değildir kirletmek. Büyük bir temizlik yapılmıştı Boğaz'daki piknik alanında. E her hafta sonu aynı şey. Yani insanın artık medeni e, şeylerine dönmesi lazım.
çizgiye?
Çizgiye. Topla kardeşim çöpünü. Topla çöpünü, bir siyah torba götür yanında. Doldur. Bırak. Bak onu alırlar. Ama o görüntü olmaz en azından. Kağıtlar, kebaplar, kemikler, bilmem gazeteler, çöp torbaları, küçük küçük naylon torbalar, portakal kabukları, limon kabukları yerlerde. E, insaf yani.
Birinci sınıf hizmet vermeye çalışan otellerimiz, e, turizm sektörü e, bunlardan ne kadar etkilenir? Misafire nasıl bir imaj verilir?
Ya şimdi bizim görevimiz otelimize gelen misafiri yüzde yüz memnuniyetle yolcu etmek. Anlatabildim mi? Yani bazılarını biz karşılıyoruz. İşte havaalanına götürüp getirmek, en rahat bir şekilde oteline ulaştırmak, otelinde en iyi hizmeti verebilmek, mutlu mutlu olarak e, el sıkışıp ayrılmak. Bizim görevimiz bu. Ama gördüklerimizi de söylemek de bizim görevimiz. Yani en azından bize yansıyan eleştirileri de ilgili yerlere iletmek de bizim görevimiz. Biz bir turizm neferiyiz.
Turizm yapmaya çalışıyoruz bu adada. Her tarafından, her yerden yoksun olan bu adada. Bak biraz önce ne söyledin? Azınlık olarak kabul edildiğimiz bu adada. Anlatabiliyor muyum? Dünya ile ilgisi olmayan bir adada e, turizm yapmaya çalışıyoruz.
Yani iğneyle kuyu kazmak zaten oldukça zor ki turizm yapmayı böyle tarif ettiniz az önce.
İğneyle kuyu, evet, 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 evet.
Bir de bunun gibi çevresel ya da ne yazık ki eğitim eksikliği ya da davranış eksikliği nedeniyle yaşanan bu gibi sıkıntılar da daha da zor hale getiriyor.
Tabii ki. Tabii insanların artık yani medeniyet koordinatlarına dönmesi lazım diye düşünüyorum ben.
Bir de bunun dışında tabii etkiler de var. Özellikle geçtiğimiz hafta bir yazılı açıklamanız vardı su fiyatları konusunda.
Evet, evet.
Uzun süredir siz de merakla bekliyordunuz Anamur suyunun sisteme girmesini. Nihayet geldi.
Lefkoşa'ya özel, evet.
Lefkoşa'ya da e, ulaştı. Uzun süre fiyat tartışmaları vardı vesaire. E, birdenbire böyle bir yazılı açıklama gelince vatandaş ya da sizi takip edenler belki biraz e, neden acaba diye dikkat kesildiler.
E çünkü
Ne demek istediğiniz o mesajda?
hayır, bir ta, bir ta, bir e, e, basın mensubumuz paylaştı bunu ve onun altında bir cümle vardı ki bu beni çok üzdü. Birisi yorum yapmış. Halk ödüyor, siz de ödeyin.
Demiş.
Yani biz e, sanki suyu bedava istiyormuşuz gibi. Öyle bir şey yok. Ama e, bakın bizim Merit Lefkoşa Otelimiz e, tıpkı Merit Royal'de olduğu gibi çok hassas e, makinelerle donatılmıştır. Yani kireçlenmemesi lazım. Devamlı temiz su olması lazım. Bu çok önemli bizim cihazlarımızın çalışıyor olması için. sekiz sene oldu otelimiz açılalı. Bu sene dokuzuncu seneye giriyoruz. Allah'a çok şükür. Yani bazı parçalar hariç e, hiçbir şey yaşamadık. Çünkü ilk dönem yaşadıklarımız, yani otel ilk açıldığında gelen suyla e, yaşadıklarımızı yaşamamak için tankerle su almaya başladık. Çünkü Lefkoşa'ya gelen su bir e, çok kireçliydi, iki e, kesiliyordu. Su kesintileri çok oluyordu. Dolayısıyla biz tankerle su almaya başladık. E, işte su geleli bir seneyi geçti Lefkoşa'ya. E, açıklanan fiyatlar işte yüz ton ve üzeri kullananlar ton başına yedi T L ödeyecek.
Evet.
Biz ayda üç bin dokuz yüz ton ortalama üç bin dokuz yüz ton su kullanıyoruz. Şimdi Ee, biz bu konuda gittik, e, ziyaret ettik Sayın Belediye Başkanımızı. Bizi çok iyi karşıladı sağ olsun. Anlattık derdimizi. E, dedi ki evet, e, sizin gibi üç beş tesis daha var. E, yüksek oranda e, su kullanan. E, işte Şubat ayında meclisi toplayacağız ve bir karar alacağız. E, fiyatları sizin e, istediğiniz şeye düşüreceğiz yani bir şekilde. Ama olmadı, yani yapılmadı. Artık e, biz de bu sudan kullanmak istiyoruz. Ama e, tabii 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 tank, tankerle alıyoruz e, suyu.
Şu an itibariyle yine eski sistem, yani taşıma, taşıma usulü. Evet.
Çünkü tanker arıtılmış su alıyoruz.
Evet, aratılmış.
E, şimdi bize bizim bize göre yani bir şey, bakın üç kişi beş kişi bir yere giderseniz fiyat başka olur. yüz elli iki yüz kişi giderseniz fiyat başka olur. üç bin dokuz yüz ton su kullanan Merit Lefkoşa Otel e, ayda yüz ton e, su tüketen otuz dokuz kuruma ya da şeye e, bedel. E, bir aile eminim ki ayda on tondan fazla su kullanmıyordur. Yani on ton bile çok bir aile için.
Evet.
Düşünün kaç evin suyunu kullanıyoruz biz. Dolayısıyla inşallah yakın zamanda e, yeni fiyatlar açıklanır. Biz de e, kullanmaya başlarız.
Şu akıllara gelebilir, yani böylesi büyük bir tanınmış, bilinen, e, başarılı bir otelin e, su fiyatlarından yakınması e, acaba e, soru, soru işaretlerini beraberinde getirebilir. Ama siz aslında burada e, bir imtiyaz değil, e, tamamıyla tamamıyla burada bir aslında bir düzenleme getirilmesini istiyorsunuz.
Hayır hayır, biz bir imtiyaz istemiyoruz kimseden. İstemedik. E, e, bak Mert kardeşim, size söyleyeyim. Biz iki bin sekiz yılından <clears throat> iki bin on altı yıl sonuna kadar yeni rakamla bir milyon beş yüz elli dokuz bin üç yüz altmış beş bin liralık su kullanmışız. Yani eski rakamla bir trilyon, bir buçuk trilyonluk su kullanmışız bu sekiz yıl içinde.
Evet.
E neden bu rakamın, e, bu rakam belediyenin kasasına gitmesin ki? Belediyemiz de kazanacak. Yani biz anla-, yani biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Neden biz de bu güzel sudan faydalanmayalım? Anlatabiliyor muyum? Ee, inşallah e, aynı şekilde elektrik de öyle. Yani elektrikten teşvik alıyoruz falan ama bak e, bir rakam söyleyeyim sana. iki bin sekizden iki bin on altı yılına kadar, yıl sonuna kadar on beş trilyonluk elektrik parası ödemişiz.
Sadece iki bin on altı yılında iki buçuk trilyonluk elektrik parası ödemişiz. Bu tesisler kolay yaşamıyor Mert. Kolay e, iş yapamıyorlar yani. Anlatabildim mi?
Hele geçtiğimiz yıl çok zor bir yıldı.
E bu, bu sadece bir iki kalemden bahsediyorum sana. Bir iki kalemden bahsediyorum. O arkadaş kimse inşallah beni dinliyordur. Biz e, Merit Lefkoşa olarak tüm e, görevlerimizi yerine getiriyoruz. Vergimizi, e, maaşlarımızı, her türlü yatırımlarımızı, her türlü şeyleri yerine getiriyoruz.
Sosyal yatırımları ve diğerleri. Evet.
Bu te, e, meritler hiçbir şeyden kaçınmaz.
Evet.
Hiçbir zaman kaçınmadı da.
Peki bu e, yazılı açıklamanın üzerinden herhangi bir yetkiliyle görüşme sağlandı mı, temas, geri dönüş olmadı.
Hayır, hayır,
Evet.
hayır.
E, herhalde artık e, bu mesajın görülmesi bekleniyor. Görülebilirse.
Yapılırsa <clears throat> çok mutlu oluruz.
Evet. E, aslında ülkesel politikaların eksikliği her konuda, yani sağlıktan eğitime, e, turizme dahil, e, bu gibi sorunların, bu gibi aslında e, aksaklıkların yaşanmasına neden oluyor. Bir turizm ülkesi çok ağır bir yılı geride bırakmış ve bunun yaralarını sarmaya hazırlanırken, hatta bundan önce birilerinin devreye girip e, turizmcilere de e, A'dan Z'ye sektörün her e, kısmına, her parçasına bir şekilde e, onların yüklerini hafifletici bazı e, belki önlemler alabilirlerdi.
Evet.
Genel anlamıyla söyleyelim, bunun içine su, elektrik ya da diğer konularda olabilir. E, hiç böyle bir destek görebildiniz mi? Gerek yurt içinden ya da Türkiye'den ya da herhangi bir şekilde hiç size bir yardım eli ya da bu yükü hafifletici bir girişimde bulunuldu mu?
Şimdi yardım eli derken,
Yani yardım değil tabii ki ama bilmiyorum, herhangi bir konuyla ilgili olarak e, turizmcilerin zor bir dönemden geçmesi hasebiyle herhangi bir önlem yetkililerden, hükümetten, devletten bilmiyorum herhangi bir şey,
ya, ee, hayır tabii ki hayır. Yani biz kendi biz kendi yağıyla kendi ciğerini kavuran insanlarız.
bir toplantı bile en azından.
Ee, yani tesisleriz. Ee, böyle bir şeyde talep edildiğini düşünmüyorum. Yani biz ancak yatırımlarımız için, e, mesela bir otel daha yapılıyor Royal'in karşısına.
Evet.
Bir otel daha yapılıyor. Artı Merit Crystal Cove Otelimizin e, şeyine, e, binasına bir ek bir bina yapılıyor.
Ek bir bina.
E, belki bunlar için bazı bankalardan kredi falan alınır e, diye söyleyeceğim ama öyle yardım falan yok yani.
Aslında yardımdan kastım benim. Yani bir işbirliği, turizmcilere e, bundan bahsediyorum.
Canım o konuda toplantılar yapılıyor.
Evet. Evet. Bir sonuç veriyor mu bu toplantılar?
Yani nasıl çözebiliriz? Tabii e, ortak e, işte fuarlara katılıyor. Yani gene turizmciler, elini turizm taşının altına koyanlar.
E, herkes bir fuara katılıyor. Bak Almanya'da var, İngiltere'de var, işte İspanya'da var, her yerde.
Rusya'da, İstanbul'da.
Herkes e, elemanlarını, satış müdürlerini, otel genel müdürlerini oraya götürüp tanıtımlar yaptırıyor. Tabii tanıtım yaparken Kıbrıs'ta tanıtıyor bu arada. Yani Kıbrıs'a getirmesi lazım ki oteline gelsin. Anlatabildim, otelini tanıtırken Kıbrıs'ın da tanıtımı, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tanıtımı yapılıyor. Özellikle e, Arap ülkelerinde, Lübnan'da biliyorsunuz bizim Lübnan gecelerimiz falan oluyor. Yani orada acentemiz var, Lübnan'da yine acente, e, Merit'in acentesi var, ofisi var. E, şimdi biliyorsunuz şeyi açtık. E, Budva'da, e, Montenegro'da e, gazinolar var, oteller işletiliyor. Yani e, herkes çalışıyor ama işte en ufak bir şeyden etkilenmemiz, yani Kıbrıs'ın etkilenmesi e, elde olmayan sebepler durumuna geliyor. Ve işte o zaman zor duruma düşüyoruz.
Biz e, dünyaya rağmen e, ülkeyi tanıtmaya çalışıyoruz. Sizler keza öyle ve e, her ağırladığınız ve otelinizden güler yüzle ayrılan, ülkeden güler yüzle ayrılan misafir bir artı puan şeklinde.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki.
Yıllarca bu böyle devam etti. E, bir yandan da müzakereler tabii devam ediyor. E, konuyu müzakerelere getirmeyeceğim ama e, tabii günün sonunda bir şekilde e, bu iş e, ya çözümle ya da farklı bir yöntemle çözülecek. E, biz bu haldeyken bile turizmde bu noktalara gelebilmiş, Avrupa standartlarında belki üzerinde hizmetler veriyoruz. E, çeşitli dallardan bahsediyorum turizmin. E, muhtemel bir çözümle ya da bu sürecin sona ermesinin ardından çizilecek yeni yol haritasıyla ülkeyi neler bekler? E, turizm alanında söyleyelim.
Aa, çok yani çok dünya ile bağlanmamız çok önemli.
Biraz bunu konuşalım.
Yani e, zannediyor ki insanlar herkes halinden memnun, çözüm istemeyenler var. Yani çözümü herkes istiyor ama adil ve eşit bir çözüm istiyor herkes. E, bilmiyorum, belki bütün bunlarda ben Avrupa'nın da yani bizi oyaladığını düşünüyorum. Çünkü ortada e, kimin masayı terk ettiği, kimin şey, kimin daha çok çözüme çözüm çözüm diye bağırdı ortada ama tabii yok, siyasete de girmek istemiyorum.
Evet.
Ancak e, dünyaya bağlanmamız, yani e, bu Ercan Havalimanı'ndan işte İngiltere'ye, Almanya'ya, Hollanda'ya e, doğrudan uçuşlar konsa burası e, ihya olur.
Doğrudan uçuşlar. İhya olur diyorsunuz.
İhya olur ve ancak tüm bu olasılıkları da düşünerek şimdiden hazırlanılması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü toplam yirmi bin, yirmi bir bin yatağımız var bizim. Fazla yatak yok bu odada.
Dolayısıyla bütün bunlar için altyapıların da ona göre hazırlanıyor olması gerek.
Yatırımcı bu bağlamda girişimler yapmaya çalışıyor ama e, yatırımcı dostu bir ülke miyiz onu soralım.
E çok, çok, çok bürokrasi var. Çok bürokrasi var.
Kendini ispat etmiş olan e, yani Merit gibi kurumlara da mı hala bürokrasi var?
Yani, ay canım, yasa, bir yasa varsa, bir kural varsa, bir karar varsa o Merit'e özel değildir ki, adadaki tüm yatırımcılara özeldir. Yani aa Merit sen busun, hadi sana bunu yapalım, işte Ahmet sen busun demezler. O yasa herkes için geçerlidir ve o kurumun veya o bakanlığın veya o dairenin başında olanlar o yasaları herkese eşit şekilde uyarlar. Yani senin beş tane büyük otelin var, işte bu kadar üç bin altı yüz kişiye ekmek veriyorsun, işte bu kadar yatırım yapmışsın deyip de bize ayrıcalık sağladıklarını hiç kimse <laughs> düşünmesin.
Bu, bu, bu bürokrasinin ülkeye bir menfaati olduğunu düşünüyor musunuz? Yani e, bu bürokrasinin yararlı bir bürokrasi olduğuna inananlardan mısınız? Ki bunu savunanlar da var.
Şimdi ee, ben şunu söyleyeceğim. Eğer gerçekten bu adanın, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalkınmasını istiyorsak, yatırım için gelen, e, fabrika kurmak için gelen, otel açmak için gelen, e, havayolu şirketi olabilir. Bunların işlerini kolaylaştırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bırakın gelsinler, bırakın yatırım yapsınlar. Her yatırım e, birkaç kişiye, birkaç aileye, üç beş aileye, on beş aileye, yirmi aileye ekmek kapısıdır. Ha direkt orada çalışıyor olmayabilir Mert'ciğim. Ama oradaki o yatırım, yatırım sayesinde e, etraftan ekmek yiyecek olan insanlar var. E, tüccarlar var, yan sektörler var.
Yan sektörler, evet.
Yani yatırımcının önünü açmak gerekiyor. Tabii ki araştırmasını yapsın. Yani e, yasalara uygun bir şeyse niye hayır densin? Onu istemiyorum ben.
Peki biraz daha tabii yeniden ülkeye, caddelere, sokaklara dönelim.
Evet, evet.
E, yurt dışında da çok, pek çok kez bulunduğunuz seyahatlerde bulundunuz bir turizmci gözüyle. E, pek çok yerde gördüğünüz, imrendiğiniz ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olmasını düşündüğünüz bir proje, bir anıt, bir bilmiyorum bir müze ya da bir eser ya da bir şey e, var mıdır? Neyi görmek isterdiniz Kuzey Kıbrıs'ta?
Geniş yollar görmek isterdim.
Geniş yollar.
Geniş, deliksiz, çatlaksız, tümseksiz, e, emniyetli yollar görmek isterdim. Başka hiçbir şey istemezdim, inan bana.
Yani ulaşım sorun diyorsunuz.
Evet.
Peki e, bu ulaşıma e, deniz limanları belki evet çok belki oradan çok misafir alamıyoruz otellerimize ama ya da bu ulaşım çok tercih edilmiyor. Hava yolu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne şu anda inen bir turist e, hangi sektörde olursa olsun.
Evet.
E, sizce nasıl bir havalimanıyla karşılaşıyor? Mevcut havalimanının hizmetlerinden memnun musunuz?
Yok, şu anda güzel. Yo ama tabii ben, <laughs> yavrum ben kırk iki yıl oldu geleli. Ben Baraka, Ercan Havalimanı'nın barakalarına da indim.
Geçtiğimiz günlerde eski fotoğraflarını paylaşmışlar Ercan Havalimanı'nın.
Evet, evet. Oradan biliyorum.
Nostalji.
Bu yani e, bu çok güzel, modern e, bir havaalanı.
Evet.
İnan bana, e, mesela kızıma gittiğimde Dallas Airport var. E, yani tabii bunun bin misli büyüklüğünde bir e, havaalanı ama konsept aynı. Yani işte yürüyen merdivenler, güzel bir e, şey, e, dinlenme kafeteryaları, e, çeşitli e, duty free shopları aynı yani.
Dinlenme, kafeterya alanları. O standartlar yakalanmış.
Orada da aynı aynı evet bence.
Evet, evet. Yani dolayısıyla havalimanında sıkıntı yok.
Yani en azından utanmadan şey yapabiliyoruz. E, yani eski haliyle kıyas kabul etmez tabii ki.
Evet. Ee, ama havalimanından çıktıktan otele ulaşıncaya kadar sıkıntılar var.
Çok sıkıntı var.
Ee, ülkeyi gezen, şu anda bizi Türkiye'den izleyen, yurt dışından